Hepinize günaydın, hayırlı sabahlar. Ben şimdi yürüyüş yapmaya gidiyorum. Saat sabahın 7.30'u gibi bir şey. <laughs> Aslında çok erken bir saat ama canım yürüyüş yapmak istedi birazcık. Bizim ileride bir park var, büyük bir park ama hani yürüyüş için de alanları var. Yeşilliği de bol. O yüzden orada yürüyüş yapmanın iyi bir fikir olduğunu düşünüyorum. Oradan gelince ajandamı doldururum, kahvaltımı falan yaparım diye düşünüyorum. Yani şu anki planım bu. O zaman görüşürüz.
Sonbahar tamamen gelseydi güzel olurdu. Neyse ama Eylül'ün son haftasında, pardon Ağustos'un son haftasındayız. Sonbaharın gelmesi an meselesi. Ve benim en sevdiğim mevsim sonbahar. Ayrıca kablolu kulaklık kullanan bir ben, bir Gigi Hadid kaldık. Başkası varsa da elini kaldırsın.
Sabahki kahvaltım bu. İçinde kakao, yulaf, yulaf sütü, armut ve bitter çikolata var.
Son zamanlarda neredeyse her gece uygulayıp yaptığım artık rutin haline dönüşen bir şey var. O da limonlu yeşil çay içmek. Gerçekten limonlu yeşil çay içmeyi çok seviyorum. Hani öyle böyle değil. Bana şey gibi hissettiriyor yani. Sanki ben o gün, yani o günün gecesi limonlu yeşil çay içip uyursam daha iyi bir uyku uyurum. <laughs> Bana bu şekilde hissettiriyor. Bilmiyorum, belki bu psikolojikmen olan bir şeydir. Yani hani şimdi diyeceksiniz ki ne yani bunu içmezsen güzel uyku uyuyamıyor musun? Bilmiyorum, bana hissettiren şey bu. Çok seviyorum gerçekten. Aslında yeşil çayın faydaları da saymakla bitmiyor. O yüzden size şiddetle tavsiye ediyorum. Bitki çayı içmeyi genelde seven bir insanım. Ama limonlu yeşil çayın yeri bende bir başka. Ya özellikle limonlu bir dilim içine atılmış limon. Şiddetle tavsiye ediyorum. Yeşil çayın faydalarını da şuraya bir yere yerleştiririm. Buradan bakarsınız inşallah. Böyle. Yani ne kadar gerekli bir bilgi oldu bilmiyorum ama size bu şekilde tavsiye vermek istedim.
Herkese merhaba ve hayırlı sabahlar. Ben uyandım. Saat sabahın herhalde 8'i mi ne? Kahvaltı bile yapmadan bu tarz sizin için böyle bir video çekmek istedim. Oturup konuşalım istedim. Şimdi öncelikle neden 5 aydır yoktum ve neden 5 ay boyunca video çekemedim? Biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Çünkü bu konuyla alakalı bana gerçekten çok fazla soru geliyor. İşte neden YouTube'a video yüklemiyorsun, neredesin, neden yoksun diye. Aslında bu tek bir sebep değil. Birçok sebebin bir araya gelmesinden oluşan bir durum. Öncelikle size bu sebepleri anlatmak istiyorum. Bu yaz benim için gerçekten çok fazla seyahat ettiğim bir yaz oldu. Ülke değiştirdiğim, sık sık şehir değiştirdiğim bir yaz oldu. İşte Kıbrıs'a gittim. Orada bir süre kaldım. Döndüm. Sonra İstanbul'da arkadaşımın nikahına katıldım. Oradan başka bir şehre geçiş yaptım. Oradan sonra tekrar kendi şehrime döndüm falan. Bayağı bir vakit geçti zaten. Ardından bir nişan bohça hazırlama serüveni gerçekleşti. O da tabii bizim için gerçekten çok güzeldi. Çok tatlı bir anı olarak kaldı. Ona da değineceğim. Bohça hazırlama konusuna falan da değineceğim. Ondan sonra benim size bahsetmiştim zaten, benim rahatsızlığım var. Biraz bununla uğraşıyorum diye. Aslında hani böyle baktığınız zaman korkulacak, hani böyle aman Allah'ım diyecek bir rahatsızlığım yok. Benim günlük hayatımı etkileyen bir rahatsızlık bu. Öyle tehlikeli bir boyut değil çok şükür. Kullanmam gereken ilaçlar, iğneler,
Şuruplar falan var. Bu yüzden tabii o da biraz benim günlük hayatımı etkilediği için canım video çekmek de istemiyordu. Bu yüzden video çekemiyordum. Ve şöyle bir durum daha var. Biraz size belki komik gelecek ya da belki aranızdan beni anlayanlarınız da olacaktır. Şimdi benim yaşadığım yer gerçekten çok sıcak bir yer. Yani çok sıcak. Öyle böyle değil yani. Ve video çekerken görüyorsunuz ki ben sizin karşınıza zaten tesettürlü biriyim ve sizin karşınıza da tesettürlü bir biçimde çıkıyorum. Hava o kadar sıcak ki video çekerken çok fazla terliyorum ve terleyince de böyle çok fazla sıkıntı içine giriyorum. Yani terlememin sebebi sıcaklık doğal olarak. Ardından bir de siz şunu hayal edin. Video çekiyorum size, tamam mı? Bu şekildeyim. Pencereleri de kapattığımı hayal edin. Sıcak bir havada. Ve diyeceksiniz ki Zeynep vantilatör yok mu? Vantilatör var. Ama gel görün ki bu şehir için <laughs> vantilatör işe yarıyor mu? Bence hayır. Özellikle Haziran, Temmuz, Ağustos. Özellikle Temmuz, Ağustos. Hadi Haziran yine çekilir bir nebze. İşe yaramıyor. Sıcak üflüyor çünkü. Ve hani neden pencereyi kapatıyorum ona da değineyim. Şimdi benim yaşadığım yer, bölge. Benim evim sokak arasında bir ev. Tamam mı? Daire. Ama cadde üstü değil, ana yol değil. Lakin arabaların çok fazla geçtiği bir yer. Bu yüzden de çok fazla araba geçiyor ve ben artık sesten rahatsız oluyorum. Ben rahatsız oluyorsam sizi hayal bile edemiyorum. Bu yüzden sizler de rahatsız olmayın diye ben pencereyi kapatıyorum. <laughs> Şu anda da kapalı mesela. Duyuyor musunuz bilmiyorum. Böyle. Bak daha pencere kapalıyken. O yüzden şimdi hayal edin beni. Böyle odanın içinde böylesiniz. Pencere kapalı. Havanın 40 derece olduğunu hayal edin. Bak, duyuyorsunuz değil mi? Böyle işte. O yüzden bunların sebeplerinden kaynaklı ben video çekemiyordum. Ama artık havalar serinledi. Şimdi bizler Eylül ayına girdik. Benim en sevdiğim aya. Ve ben de zaten benim de birkaç gün önce doğum günüm oldu. 24. yaşıma girdim. Ya ne ara 24 oldum ben. Her neyse bundan kaynaklı ben video çekemiyordum. Ama artık dediğim gibi Eylül ayına girdik ve ben artık video çekebilirim. Sağlık durumum da işte ilaç kullandıkça falan daha iyi oluyorum. Kendimi iyi hissediyorum. Hatta dün değil ondan önceki gün iğne vuruldum. Ama arkadaşlar aman Allah'ım yani yok böyle bir acı. İğneyi vuruldum ya. İğne acıtmıyor. İğneden korkan bir de değilim. Elhamdülillah beni kan da tutmuyor. Lakin o iğnenin içindeki ilaç şu kadar bir ilaç ha. Bu arada sıvı.
Kadın bir enjekte etti. Hey, aman Allah'ım dedim. Bir ağrıdı, bir ağrıdı. Çok canım acıdı ama gerçekten. Ayağa kalkamıyorum yani. Sonra yolda yürürken dedi ki yani bitti, evinize gidebilirsiniz falan. Yolda da yürürken şey oldum. Neydi o? Kan şekerim düştü. Anne dedim, benim gözüm kararıyor, ben iyi değilim diyorum. Annemden rica ettim, anne dedim bana bir meyve suyu alır mısın? Hemen şekerli bir şeyler yiyeyim ki. Ama benim de hatam var. İğne vurdurmaya aç karnına gidersen kan şekerin düşer Zeynep. Yani bir zahmet düşsün yani o da. Ondan kaynaklı neyse işte yani böyle. Bundan dolayı ben video çekemedim. Size de bu şekilde açıklamak istedim. Şimdi size birazcık bohçadan bahsedeyim. Bohça bizim için son derece sade ve anlamlı oldu. Biz öyle istedik. Nişanlımla birlikte bu konuyu konuştuk. Dedik hani nasıl olsun bohçamız falan. O bana sordu hani nasıl istersin falan. Ben dedim ki lütfen sade olsun. <laughs> Selim Bey lütfen sade olsun falan. Aklıma o replik geldi. Dedim ki lütfen sade olsun. Hani ben böyle şatafatlı şeyler sevmiyorum. O da dedi ki ben de sevmiyorum. Ben dedim ki aa öyle miymiş falan. Neyse. Ondan sonra biz böyle sade bir biçimde bohçamızı yaptık. İçinde sadece gerekli eşyalar vardı. Yani gereksiz bir eşya yoktu. İşte örnek veriyorum, kişisel bakım ürünleri alınacak ya mesela. Sadece benim kullandığım ürünler vardı onun içinde. Ben neyi kullanıyorsam o vardı. Yani çünkü ben sevmiyorum. Kullanmayacaksam neden bulundurayım? İsraf. İsraftan da hoşlanmayan biriyim. Bu yüzden dedik hani sade olsun. İşte bizim için hani ağız tadıyla olsun, anlamlı olsun. İkimizin de mutlu olacağı bir şey olsun dedik ve elhamdülillah oldu da. <laughs> Çok güzel anılardı gerçekten. Eğlenceliydi, böyle çok da heyecanlıydı aynı zamanda. İnsan böyle şeylere heyecanlanıyormuş ya gerçekten yani. Ben de heyecanlandım ve nişanlımın yüzüne baktığım zaman onda da o heyecanı gördüm. Yani hatta bunu dile de getirdi. Zeynep ya çok heyecanlıyım falan diye böyle. Baktığın zaman aslında bir bohça yani seni ne kadar heyecanlandırabilir ki? Ama bizi heyecanlandıran şey şuydu. Hani yavaş yavaş o günlere böyle yaklaşırsın ya, işte evliliğe adım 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 adım. Bizi o heyecanlandırıyor. Hani çünkü işte bir şeyler için dua ediyoruz. Allah'ım helal daireye kavuşalım bir an önce diye. Şimdi o duanın böyle yavaş yavaş gerçekleştiğini görmek insanı da çok mutlu ediyor. Heyecanlandırıyor da. Bu yüzden biz buna heyecanlandık yani. Elhamdülillah inşallah her şey bizim için en hayırlı, en doğru şekilde olur. Böyle dua ediyorum hep. Böyle oldu yani bohçamız. Sade oldu. Gerekli eşyalar vardı içinde sadece. Önemli olan zaten ikimizin de bu durumdan memnun olması, ikimizin de mutlu olması bizim için zaten yeterliydi.
Böyleydi. Size bunlardan bahsetmek istedim. Başka sorulan çok soru var mı? Şu an aklıma gelmiyor aslında. Düşünüyorum. Şu an aklıma gelmiyor. Zaten ayrı bir video çekmeyi düşünüyorum böyle soru cevaplı. Hani işte siz bana soru sorarsınız, ben cevaplarım. Bu tarz soruları böyle soru cevapta anlatsam daha iyi olur diye düşünüyorum. Sadece neden 5 aydır yoktum ve neler yaptım, biraz bunlardan bahsetmek istedim size. Böyleydi. Dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.
Açtım şu an. Bekle bakayım da. Ben yeter yemeyeceğim. Vlog için mi? <laughs> Evet.